Damat adayımız aslında evin en eskilerinden, en sevilen damat adaylarından Eser de sana evin dışındayken seni izlerken de e, şiir yollamıştı, hediye vermişti eve gelir gelmez ve o da seni çağırdı.
Hı hı. Evet.
E ne hissettin?
Ee, çok güzel şeyler yapmış.
Ne yapmış?
Bileklik yapmış bana. Ee, Bali'den gül getirmiş.
Harika.
Sağ olsun. Eser e, şöyle bir şey şimdi. Eser benim için çok değerli bir insan.
Sen de benim için
Eser'i hiçbir şekilde e, kırmam. E, şöyle bir şey. Benim e, Erdem'le olan şu an bir ilişkim gibi bir şey yani bir şey var.
Bir başlangıç var.
Bir şeyler olacak. Ondan sonra Eser'in yaptıkları çok güzel. Ha başkası olsa daha farklı bir cevap verirdim. Ama Eser'in bir özelliği var.
Nedir o?
Benim için değerli olması ve gerçekten yüzde yüz kendi olan bir insan olması. Gerçekten istediklerini yapması.
Hı.
Ama Eser'in hediyesini almamazlık yapamazdım.
Hı.
Bu şekilde. Ve ona yanlış zamanlama olduğunu söyledim.
Peki. Peki hediyesini aldın. Bu...
yani. Ben onu anlamıyorum.
Hayır.
Bu seni ilgilendiren bir konu değil
Öyle değil.
Bu beni ilgilendiriyor kardeşim çünkü ben, ben o hediyeyi ben veriyorum.
Eser. Bu aramızda olan bir konu ve eğer aldıysa bu se- onunla alakalıdır.
Onunla alakası sen hiçbir kadına ya da bir, bir şey, sen kimseye sahibi değilsin.
Sen burada ben konuşurken benim konuşmamı kesecek misin?
Kimsenin sahibi değilsin burada. Sen bunu bunu alamazsın, bunu alamazsın değil.
Nereden biliyorsun?
Kız içinden geliyorsa alır.
Ben almamasını söyledim çünkü almasını, oradaki konuşmanın içeriğini bilmiyorsun.
İstemiyorsa almaz.
O yüzden sus. Ben kız arkadaşımla konuşuyorum şu an.
Ya bir hafta, bir hafta, kız arkadaşım mı oldu bir haftada? Allah aşkına, okay, alright, okay. Bir haftada, okay, you know what, whatever.
Hı hı.
Vay vay. Vay vay. Eser ya. Erdem Cansel'e
Bir saniye, beni susturma.
Ben konuşurken susman gerekiyor.
Ya şu an senin söyleyeceğim, sana söyleyeceğim şey değil.
Şu an değil, daha sonra. Ben söz hakkını aldım ve bitiriyorum.
Erdem, benim söyleyeceğim şey seni rahatlattıracak.
Ben konuşurken susman gerekiyor.
Bir sus.
Hiç ilgilendirmez.
Cansel, sana diyorum, okay.
Hiç ilgilendirmez.
Eğer bu yolda devam etmek istiyorsan Erdem'e lütfen hediyeleri geri ver. O kadar. O kadar. Ben de çekilirim.
Yani, yani.
Bitti. Sen ne
Söylemek istediğim şey de buydu.
Normal olan da bu.
istiyorsan onu yap.
Sinirlendim.
Benim için benim için sadece dedim sana, senin mutluluğun önemli. Erdem'le olacaksan okey.
Aynen.
Ben çekilirim.
Ben de onu açıklıyorum burada, dinlerseniz. Bak
Benim de
Ben bir şey söyleyebilir
şöyle bir şey.
söylemek istediğim şey buydu yani.
miyim Seda Hanım?
bir izleyelim mi?
Eser bana hep...
Bir, bir izleyelim.
Yani aynısını söyleyecek.
Eser.
Eser bana zaten e, o mektup bilekliği verirken bana senden bir cevap beklemiyorum şu an dedi. Bana içindekileri söyledi ve ben buraya geldiğimde de aynı şeyi söyledim herkese. Bu hediyeyi almamın sebebi benim Eser'e gerçekten değer vermem ve başka birisi olsa almam ama Eser farklı benim için. Ben Eser'i hiç...
Bak bir buçuk haftada...
Yani bana şans vermeden hani daha ilk günden böyle bir ip kopardı. Ama ben şunu demek istiyorum. Ben burada olana dek, burada elenene kadar ya da o elenene kadar ya da değerimi anlayana kadar ya da bana yeter diyene kadar ben her gün, her saat, on iki saat, her dakikası Cansel diyeceğim.
Evet Eser'cim sen son olarak ne diyeceksin bu konuyla ilgili? Cansel mutlu olacaksa Erdem'le hediyelerini geri versin ve bana açık açık söylesin diyorsun ama bence bunun için daha eve bugün geldin. Çok erken değil mi? Biraz Cansel'e zaman tanımak lazım değil mi?
O söyleyeceği sözü söyledi. Sen söyledin Cansel. Artık bana bana laf düşmüyor burada. Bana bana yapacak bir şey de bırakmıyorsun. Yani ben burada tek taraflı bir aşk yaşı- yaşarım dedim. Ta ki sen kesene kadar ve şimdi daha ilk öyle de kestin bunu.
Eser, bir şey söyleyeceğim sana bak.
Bir şey artık söyleme. Artık yani gerek yok çünkü söyleyeceğini söyledin.
Bak. Bak ben senin kırılmanı hiçbir şekilde istemiyorum. Ama bak şöyle bir şey. Açık olacağım.
O kırdın beni goddammit, kırdın.
Ya oynadığım falan yok.
Ne alakası ya?
Hayır ya bak açık açık sana söyleyeceğim.
Kendi kendine gelin güvey olmuş durduk yani. Ne oynuyor kızlar?
Gelin
Hayır, Eser yokken,
Yapmayın ya.
güveylik dedi. Ya Mehtap sana bir şey söyleyeyim mi?
Eser sen yokken Cansel kaç defa Eser
Yapmayın ya.
Tamam bir dakika, Eser'le konuşuyor.
gelsin dedi buraya.
Bir dakika.
Hala üzülmenin sebebi bu.
Bak bu kalbini kırıyorsun diyorsun ama ya din- bir dakika sen kendi ağzına söylüyorsun.
Ne karışma ya. Kırıyorsun işte karşındakini bile bile.
Ben Eser'in buraya her zaman gelmesini istedim.
Kırmızı Oda'da söyleyebilirdim bunu.
Çünkü Eser gerçekten burada mutlu olmayı hak eden bir insan.
Doğru.
Anladınız mı? Ayrıca Eser çok duygusal, içten iyi bir insan.
Mutlu et o zaman.
Anladınız mı?
Hepimiz çok seviyoruz, evet.
Onun yazdıklarını bu yüzden aldım. Kim ne derse desin alırdım da. Çünkü Erdem bunu anlayabilecek olgunlukta bir insan olduğunu biliyorum. Ayrıca e, yani Eser'in o içten gelen duyguları benim için önemli, anladım. Ben bunları bilmek istedim. Hiçbir şekilde onun kalbini kırmak falan istemem. E, Eser'in Eser'le ilgili bir şey olursa da savunurum her zaman. Çünkü Eser'in yeri benim için her zaman ayrı.
Eser'in gelişi dengeleri böylece değiştirdi kızlar evinde ve bazı
Evet.